Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün cuma günü, hayırlı cumalarınız olsun. Rabbim mutluluk, bolluk, bereket, sağlık size versin. Hepinizi çok seviyorum. Ve şimdi Falcı Anne YouTube'da izleyebilirsiniz. Abone olmayı ve takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Falcı Anne YouTube'da geneldir ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderebilirsiniz. Şimdi bakalım, bugün cuma günü, e, biliyorsun ayın dördü, Temmuz'un dördü iki bin yirmi beş arkadaşlar. Fincanı da göstereyim size. Çektiğin gibi YouTube'a hemen vereceğiz. Yani daha bitirmemişiz. Bittiğin gibi vereceğiz Allah'ın izniyle. Fincanı gösterdik. Şimdi yorumlama başlayacağız. Yaklaştırdık. Çok sallanıyor. Ne yapayım? Çubuğum sağlam değil. Siz görüyorsun maşallah bir hayatınızın bir başlangıcı. Atınız başını kaldırmış da ama böyle üzgün, yani şansınız olacak bir başlangıç yarısı görünüyor. Ve iki ayak görünüyor ve kafa görünüyor. Dileyen gerçekleşecek. Sanki bu atın başının üstünden durmuşsun. Yani şansınız Allah'ın izniyle dileyen şansınız hepsi kabul olacak. V harfi olan üç kişi ve biri V harfi içinden, isminden, Yasu isminden size gelecek istemeye. Onun için isteyecekler bu görücüler, bu kimse. İki haberde size var, kuşunuz havada, kuşunuz havada. Hayırlı üç tane kapının önünüze açılmış ve kaç tane sıralanmış yollarınız var. <clears throat> Bu yollar bir yere gideceksin, tatile gidiyorsun, işe gidiyorsun. Böyle yollar ama temiz yollardır. İki mahkeme var, bu ayrı ayrı kişilerindir. Biri sanki bu ayın beşinden ya da yirmi beşinden olur çünkü beşli vakittir. Ee, biri de iki ay sonra sonuçlanacak. Bu kişi bu sıkıntıda, bu hapiste çıkacak. Ve gördüğün gibi bir karınca var, bu nasibindir. Elinden tutuyorsun hemen bu karınca senin nasibindir. Bir de biri sanki sırtına bir şey almış ve bir yolculuk yapacak hazırlıktır. Küçük çanta, bir de a, elinden gene bir şey var. Bir kaplumbağa var, bu bereketli bir dönem ve ağzını açmışsın, konuşan konuşuyor. Dudağı kalın bir kadındır, çok fazla konuşuyor. Arkanızdan arkadaşlar biraz su içelim mi?
O kadar sıcak inan ki böyle şöyle değil. Aşırı derece sıcaktı. Yüzünüz gülecek. <clears throat> Kahkaha atacaksın. Biri, bir erkek de dilini çıkarıyor sana. Ayı doğuyor Allah'ın izniyle ve birbirinize sarılmışsın. Üçüncü kişi gördüğün gibi buradan bekliyor sanki ikinizin ayırmasına böyle sebep oluyor ya da sebep olmaya çalışıyor. İçinizden çok sıkıntı birikmiş, çok sıkıntı yapmışsın baya ve kendine sıkıntı, sorun yapmışsın. Ama bunlar hepsi geçici şeylerdir. Ve üçüncü kişiden kurtulacaksın, kurtulmayacaksın. Aklındaki kişi adım atacak mı, atmayacak mı? Sürekli geliyor, gidiyor. <clears throat> Böyle bu durumu ne kadar duygusal bağlıyorsun. Ama sizi seven bu duygusallıktan farkında değil. Sizin duygularını hiç e, anlayamıyor. Siz güçlüsünüz, dirençlisiniz ama tek başınıza kaldıramıyorsun. Taşıyamayacaksın. Çok da o duruma sahip değilsin. Gerçek sanki sizi üzüyor, sizi düşüyor, yıldızınız düşüyor bayağı. Bu e, sorunlar devam ediyor. Bunlar devam etmesi için sanki bir işaret gibi görünüyor. Ne kadar başlangıç yaparsa gene de yeni bir enerji, yeni bir duygu, yeni bir aşk, yeni bir sevgi, yeni bir bu kararı verecek sizsiniz. Hayata geçirecek sizsiniz. İsteksiz enerji içindesiniz. Biraz önce ve sonunda e, net bir şekil vereceksiniz. Yani biri sanki sana gerçekten oturmuş seccadenin üstüne dua ediyor, dilek tutuyor. Dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Bir de bir şansınız var, bir kuşunuz var. Sanki bu Allah'ın izniyle dilekleriniz ve gerçekleşiyor ve bir de böyle sanki buradan ne dilemişsen olacak canım. Buradan iki, iki haber var canım. Bir de bir fincanın üstünden bir yol var. Bu aşk yoludur. Onunla yolunuz kesilecek ama önce konuşacaksın. Uzaktan gözlüyor ama e, sanki dolu dolu hala hisleri var. Biliyorsun.
Bir de bir harfi var, ya senin ya onun isminden var. Bu harfle başlayan bir durumlar olacak. Geçmişten kırgınlıklar yaşamışsın. Arkanızdan konuşan bir iki kişi seni düşünüyor. Onların maskesini düşünecek, düşecek yani. Bir evren seni koruyor. Akraba ya da arkadaş biri seni kıskanmış görünüyor. Bu kimse? Ve aşk iki kalp birbirine yakın ama bir sis perdesi var. Gurur ve ya da anlaşmazsızlık var. Ve birleşen iki yol var. Birleşeceksiniz canım Allah'ın izniyle. Ve karşılıklı siz sevgi yaşıyorsan korkusu geçmişten var. Bu geçmişte ama kanadını açmış bir kişi var. Bu da yeniden yükseleceksin, değerini bileceksin, ışığını açacaksın. Aşk sana doğru geliyor ve çok da güzel bir e, sanki bir haber. Bir iki parça para size gelecek. İki farklı fırsat size gelecek. Beklenmeden çabanla bir para gelecek size. Ağustos'ta hayırlı kapılar size açılacak. Buradan sen çok güçlü bir kişisin. Sezgilerin kuvvetli, tertemiz kalbin var. Ne dilemişse zaten Allah senin güzelliklerin önüne getirecek. Çok iyisin çünkü gerçekten. Bir de gecenin en karanlıktan güneş doğacak size ve sabahın geliyor. Çok da aydınlıklar, konuşmalar, kavuşmalar ve Allah'ın izniyle hayatınızdan olur. Yani çok güzellikler olacak. Önce o dileğe, o özleme bir dua bırakacağım. Arkandan gerçekten yolda gösterecek gibi bir dilek olacak. Gözünü kapat ve aşkı kavuşturan ya Vedud, ya Cemil, ya Latif, ey sevgiyi yaratan, iman eden, kalbime çeken bir sevda kalbimde var ve özlemiyle doldur, beni ona kavuştur, sevgi ile mutluluktan iki kalbi birleştiren, kavuşturan, gönlümdeki böyle bir kavuştur, bir gerçekleştir. Gönül birlikte melekler Allah'ın izniyle yolumuzu birleştirsin ya Rabbim. Ve istediğin kişiye daha bir adım yaklaşır Allah'ın izniyle arkadaşlar. Ve buradan da Gördüğümüz kadar ve bir kalbiniz kırıktır ve biraz derin acı bırakmış, belki terk etmiş sizi, belki bırakmış ama bu yara sizi güçlendirmiş canım. Bu acıdan sonra bu kıymeti daha iyi biliyorsunuz. Arkadaşlar o duayı da bırakıyorum. Beni tekrar edebilirsin. Belki hızlı şey yapıyorum. Canlıdır biraz, böyle heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın kusuruma. Elimden geleni sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Dualar bırakmaya çalışıyorum. Ama Türkçem belki güzel değil, belki anlaşılmıyor. Özür diliyorum. Bu kadar yapabiliyorum. Özür dilerim sizden. Özür diliyorum. Yani bunu size söyleyebilirim. Biliyorsun buradan aşk enerjisi sizin kalbinden biri var, seni hissediyor ve bir ruhsal bağı var. Kaderiniz birleşmiş. Ama seçim vakti de var, bir kavuşma ama önce bir karar. Ama affetmek ya da gurur olacak Allah'ın izniyle. Güzel mutluluk ve yeniden doğacaksınız. Çok güzel. Kay, aşkın meyvesi var, kalpler birleşiyor ve güneşin doğuyor. Yeni bir sayfa açıyorsun. Hem huzur hem aşk birlikte hayatına, kalbine, ruhuna açacak arkadaşlar. Bir de diyorsun, ne dilediyse Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Ve Allah'ın izniyle bolluk, neşet, bereket hayatınızdan olacağını görünüyor. Az kalmış kavuşma ve çok da biraz daha böyle sabır edeceksin, başka bir şey değil. Çünkü bunu e, sanki böyle biraz rahat ol sadece, böyle biraz ne bileyim biraz sabırlı ol, daha iyi. Canım bütün gözyaşım bitiyor, mutluluk başlıyor. Buradan sanki bir tepenin başındasın ve güzel gelecekler, mutlu hayatlar, güzel dört dörtlük bir hayat olacak. Biraz sadece göze nazara gelmişsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yar.